Buradaki maden daha önce bin sekiz yüz doksanlı yıllarda çalışılmaya Ruslar tarafından ilk açılan galeri Ruslar tarafından, daha sonra Cumhuriyet'ten sonra bin dokuz yüz kırklı yılların ortalarından itibaren bin dokuz yüz altmışa kadar devlet tarafından çalıştırılmış. Daha sonra da galeri kapatılmıştır. Bugün aynı galeriyi çalıştırmak için, e, uğraşan bazı, e, firmalar var. Biz de bununla mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü e, yaklaşık altmış beş sene önce kapatılan madenin etrafında hala nebatit bitmiyor. Hiçbir şekilde bitki bitmiyor ve bunun ne kadar zararlı olduğunu vatandaşımıza anlatmak için, insanımıza anlatmak için uğraşıyoruz.
Kenan Uzun, Maden Köyü Aksu Mahallesi'nden.
Evet. Maden olursa ne olacak abi?
Maden olursa hayatımız biter. Yani artık bütün canlıların ölümü demek. Yani maden bu, bu. Yani zehir, zehir. Teşekkür ederim.
Siz abi de abi.
Adnan Işık Maden Köyü'nde bin dokuz yüz elli doğumluyum. <clears throat> Gerçekten az önce hocamızın dediği gibi eğer burada maden işletilirse gerçekten bu köy yani bitti demektir. Geçim kaynağımız hayvancılık. O da biter. Çünkü maden atıklar, sularımız kirlenecek. Dolayısıyla ben bu endişeliyim. Asla buna müsaade etmiyoruz yani bu maden köyü halkı olarak.
Madenin burada işi yoktur. Daha önceleri de geldiler, kovduk. Ama yine geliyorlar, yine gelecekler biliyoruz. Ama biz, ben İzmit'te değil, Afrika'da da olsam kalkıp gelip mücadelemi vereceğim.